Abi burada var ya, aha camdan biri mi bakıyor la? Hmm.
Olaylı. Hmm.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir gece İstanbul vloguyla beraberiz.
Merhabalar.
Ben Yücel Tankır, kanalıma abone olmayı unutmayın. Merdo, Sedo, Muro.
Hepimiz buradayız. Murat abi ne olarak geçiyor burası?
Kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Oo. Merdo. Yani ben bir tane yetiyor bana.
Ben de bir tane yerim ya.
Ben bir tane yerim.
iki, dört, beş tane yaptır. Beş tane yaptır, beş tane de şey, dört tane de şey, kola şey yap ya.
Ben turşu suyu alacağım.
Tamam, fark etmez, fark etmez.
İçeriden bir sıra al.
Tamam ya, Yücel abimle hallederiz.
Bir sırayı al.
Dur dur, buradayız buradayız. Siz gidin ya.
Ne alacağız abi?
Beş tane dürüm abi.
İçecek abi.
İçecek.
İçecek bana ne ver? Turşu suyu alayım ben de ya.
Bir turşu.
İçecek ne istiyorsun sen? Muratlar ne istiyor?
Ben turşu suyu alacağım. Abi bir turşu suyu.
Bana da turşu. İki turşu suyu, iki kola abi.
İki kola. Aynen, iki turşu, iki kola.
Evet abi.
bin iki yüz on abi.
Ben vereyim lan, dur. Kartı var mı senin? Kimin kartı o?
O kart ya Murat abi.
Tamam.
Bilmiyorum ki.
Vay vay vay.
Bir başka kim istedi?
Ben, ben ne?
Murat. Aldın mı malzemeyi? Evet, balık dürüm arkadaş. Sedat.
Geçen de göstermemiştik de.
Evet, geçen de geçen de görememiştiniz. Ha pardon, bu ayran, <laughs> pardon ayran sandım. <laughs> Ayrana turşuyu da şarkı alıyoruz. Murat sen bundan mı? Bu Merdo'nun değil mi? Hmm. Merdo. Turşuyla gider diyorsun ha malzeme.
Evet. Abi. Malzeme, malzeme turşu şimdi.
Efsane diyorsun. Balık dürüm arkadaşlar. Yiyin. Yanına turşu. Hmm.
Olaylı. Hmm.
Hmm.
Müthiş.
Abi. Bu ne ya?
Çok iyi.
O neymiş?
Limon suyu.
Arkadaşlar reklam falan yok ha.
Bu limon gitmez mi abi bunda?
Gider gider.
Reklam falan yok, efsane. Acılı turşu.
Ha şeyi getirdim.
Neyi? Hmm.
Çıkıntı getirdim. Onu, onunla. Bakalım diğer yerden lezzetli mi?
Hmm.
Burası daha lezzetlidir Mert.
Hmm.
Nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi.
Diğer taraf bura mı?
Bir iki tane daha ısırayım.
Murat tuzluk var mı orada ya?
Hmm.
Sedat öyle nasıl?
Güzel. Evet. Güzel de.
Oo.
Bunun yediği daha iyiymiş Yücel abi.
Ben öyle düşünüyorum.
Sana mı Murat bu? Pardon.
Oo.
Ne burada var lan?
Sen nerede yedin Mert?
Ben arada bir yerde yedim ya.
Hmm, karşıda.
Bu Ali, Ali Biçim'in falan yediği yer var ya.
Tophane'de.
Bir dahakine oraya gidelim.
Bunlar yoktu sanki ya öncekinde.
Neyle? Var mı? Ne kötü mü?
Vardı vardı.
Allah Allah.
Hmm. Yağ gibi gitti. Nerede o?
Güzel güzel.
Sedat benim ayarım bir tane iyi. Hmm, Murat. Daha dur bak sıraya bak şimdi birazdan.
Biz tam vaktinde gelmişiz ha.
Arkadaşlar İstanbul'da ne biçim yerler var, şuraya bakın ya.
Ne oldu la? üç nokta iki kilometre.
Şey var, yeşil böyle ye, o yeşillik kokusu var.
Ulan buralar ne?
İstanbul'un neresi lan burası?
Burayı kimse bilmez ha.
Aa bak martılar biliyor ya. Bu evde yaşayan var mı ya? Şuna bak, hayalet ev ya.
O şeyi de ekleyelim mi abi?
Kimler yaşadı burada ya?
Paranormal olay.
Abi burada var ya, aha camdan biri mi bakıyor la?
Sağa döndürmüyor.
Soldan.
Niye öyle bir şey yaptı o? Ha, şuradan.
Ha yok. Ha.
Sağa. Yo dümdüz dümdüz abi.
Yok.
Yok yok.
La gir şuradan bir yere çıkar belki ya.
Buradan gideceğiz. Bak şu, şu yol ya. Ve oraya dönecek az sonra. İnternetimiz burada şey çek, şeyi çektiği için.
<laughs> Oğlum İstanbul'un tam ortası la burası.
Aynen.
Daha ortası yok yani.
Bak nereye geldik gör, gördün mü?
Şu güzelliğe baksana, gazozcu. Ya. Nerede o?
Da değil abi.
Bozacı. Yo yo, bozacı şurada şurada.
Evet.
Zaten burada hepsi buranın, buranın kendisine bak şurada.
İlerideki ya.
Evet. Evet evet orası ya. Arkadaşlar bayağı kalabalık.
Oo, kalabalığa bak.
Fena kalabalık var ama bakacağız, bakacağız. Ya kim dedi oğlum boza bora kapanır mı?
Ferhat abi dedi. TikTok'ta gördüğün her şeye inanma Ferhat abi.
Hadi gel. Mert gel.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Almayacağız mı oğlum boza?
İşte alalım, gir.
Nasıl alacağız?
Gir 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 direkt.
Abi bize alabilir miyiz?
Abi direkt veriyor mu?
Alıyoruz mu abi direkt?
Bir saniye abi. altı lira. altı lira pardon. seksen.
Ver abi. Dört tane ver bize.
Dur abi bir saniye abi. Şu hesapta bir yanlışlık vardı abi. Dur.
Ha.
seksen. Tamam. iki. Ha.
Ver bize.
Verdim abi.
Al Mert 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 dört tane al hemen oradan.
Murat abi.
Murat gel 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 hemen alalım.
Nakit var mı abi?
Dur vereceğim ben. Tutun. Nakit vereceğim ben. Tut şunu da. Benimkini de tut.
Vereceğim abi. Ne abi?
Eyvallah işte. Dur. yirmi mi? Ne yirmisi la?
Ne kadar?
üç yüz yirmi abi.
Kartla verelim mi? Kart geç.
Kartla mı? Dur dur. Verelim oradan. Ver bana sen kartı.
Gel abi.
Al abi kartı.
İçeri mi girmişler?
Bilmem neredelerdi?
Abi.
Abi şuradan çeker misin ya?
Abi bak buraya gidiyorum ben. Dur abi. Abi.
Tamam mı abi? Ben gidiyorum abi. dört bardak üç yüz yirmi lira. Bakacağız. Bir geçeyim abi. Şöyle bir geçebilir miyim? Hadi şu leblebicilerin oraya.
Kartı aldın mı abi?
Aldım aldım. Leblebicilerin oraya doğru gidelim de leblebi de alalım. Sıcak leblebi üstüne.
Şöyle bir çek.
<laughs> Dur beraber çekeceğiz zaten orada.
Sıcak olmuyor mu?
Yok. Abi en azından leblebi verir misin?
Şöyle vereyim abi. Abla.
Sıcak leblebi sana zahmet.
yüz elli. Buyurun. Sağ olun.
En azından leblebi versen bana, sıcak leblebi abi. Şöyle tezgah çekeyim sadece. Eyvallah. Al abi. Ne kadar en az abi?
Şöyle iki yüz liralık beş bardak için ben efendim. Daha küçükleri de var.
Küçük ver ya.
Tamam.
Çok büyük verme bize. Ufağından ver, sıcak olsun.
Şöyle verdim. üç bardak için.
Heh.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yanıyor. Başka yok. Sağ olasın. Yanıyor arkadaşlar. Gelin.
Şöyle buyurun.
İstanbul vlog. Şöyle küçük bir vlog ya.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ne, ne kadar şey yaptın abi? yüz elli mi? yüz elli tamam tamam. Sıcak olmuyor bu.
Arabada doğru gidelim mi ya da
Hadi biz arabaya doğru gidelim ya.
Gidelim hadi.
Gel.
orada oturma yeri var İstanbul.
Ha. Bir yer bulursak şey yaparız orada ya. Arkadaşlar. Boza seksen lira. Ha burada yiyeceğiz de. Aha.
Al. Dayı sana helal olsun ha.
Gel.
Heh. Bak leblebi de ne güzel sıcak ha.
Arkadaşlar sıcak leblebi. Sıcak leblebi abi.
Sıcacık leblebi.
Sıcak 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 leblebi. Oo şöyle.
Tadına bakalım hemen.
Karıştırıyoruz.
Bak bakalım tadına.
Hmm.
Leblebiyle daha güzel.
Hmm. Müthiş.
Şeyle sıcak leblebi.
Oo. Müthiş, müthiş. Sedat Tankır yorum.
Nasıl Sedat?
Müthiş.
On numara.
Arkadaşlar masayı beş yirmiden kurduk, böyle kaputun üstüne koyduk.
Masamız gayet güzel.
Arkadaşlar harika bir akşam vlogu oldu. Umarım keyif alırsınız.
Müthiş, müthiş.
İzleyin, kanalıma abone olun, beğenin, yorum yapın. Siz İstanbul'da geceleri en çok neleri gezersiniz, nereye gidersiniz? Yorumlarda buluşalım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.